Hiçbir şeyin keyfini kaçırmasına izin verme.
Hiç halim yok ne olur.
Olmaz, kutlayacağız. Dışarı çıkarız, havan değişir.
Evet evet.
Peykerlere söyleriz dışarıda kutlayacağımızı.
Onun da bu gece eğlenmek isteyeceğini zannetmiyorum.
İster ister.
Ablamı da çağırdık hem, o da gelecek.
Arasan da söylesen keşke, boşuna gelmesin. O da öğrenecek.
Şimdi gelme demek ayıp olur. Bir de bu sebepten dolayı istemediğimizi duyarsa, ooo. Sevincimizi de üzüntümüzü de paylaştı her zaman.
Çok özür dilerim.
Senin bir suçun yok. Yapma böyle. Yapma. Lütfen.
Çok keyiflisin.
Çok.
Sana da gün doğdu tabii.
İnkar edecek değilim. Öyle oldu. Firdevs Hanım bana biat edecek.
Gergin olduğumu anlıyor sanki. Nasıl huysuzlandı, zor uyuttum.
Anneni kimseye mahcup etmek istemiyordun değil mi? Bihter'in yükünü hafifletmek için verdin o parayı.
Nihat lütfen.
Kumar parasını senden aldı o, bizden aldı. Çok güzel oldu böyle. Hep birden hafifledik. Biz de kimseye mahcup değiliz artık.
Üstüme gelme, gelme.
Rezil oldum babama. Küçüldükçe küçüldüm karşısında.
Ben saklayacaktım, sen söyledin ona.
Söylemeseydim çarşaf çarşaf haberlerini okuyacaktık gazetelerde. Behlül de açmış telefonu aptal aptal konuşup sinir bozuyor. Ne bu ya? İyilik yaptık kabahat oldu.
Baban gibi başıma kakıp duracak mısın sen de? Ben senden yardım istedim mi? Niye atıldın hemen? Sen de fırsattan istifade etmek istedin değil mi?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Bana bunu düşündürecek şekilde davranıyorsun. Hemen saldırıya geçtin sen de. Böyle bir günde biraz anlayış beklerdim senden. Biraz.
Beni kim anlayacak? Ha? Soruyorum sana, beni kim anlayacak? Bu kadar bencillik olur mu ya?
Ben miyim bencil?
Tamam, tartışmak istemiyorum.
Bir şey söyledin, gerisini getir.
Tamam dedim Peyker, uzatma.
Nihat!
Yok bir şey istemiyorlar.
Adnan Bey nasıl?
Suratlı.
Heh, geldiler.
Koş Beşir.
Hop hop hop. Sürü sepet nereye böyle ya?
Aman satıcıymış, yolla gitsin.
Ula tanıdım seni, bizim artisti toplamaya gelmiştim.
Merhaba, buyurun.
Adnan emici evde midir?
Yok.
Artist?
O da yok. Niçin aramıştınız?
Emice'nin bize eğiliği büyük. Çam sakızı çoban armağanı bir teşekkür edelim dedim.
Sağ olun. Buyurun.
Ahan geldi.
Ne oldu?
Geldiler.
Çocuklar siz yukarı.
Gel.
Hay Allah ya, çok şaşırdım. <laughs> Nereden çıktınız Rıza Kaptan?
Şimdi geldiler.
Hay Allah. Ben bu gece gelmeyeyim o zaman.
Bu durumda kutlama falan olmaz herhalde.
Kimse bir şey söylemedi ama. Gelmeyeyim ben. Bir ara uğrar, Bihter'in hediyesini veririm.
Siz bilirsiniz.
Ya Emice'ye teşekkür etmeye geldik ama evde yok imiş.
Aa evet. Evet yok.
Ne ula, yüzünden düşen binbarcı olur. Yoksa ters zamanda mı geldin?
Ya kusura bakmayın.
Ya canın sağ olsun, dert etme. Müsait olduğun zaman gene görüşürüz.
Tabii tabii. Görüşürüz.
Ula habını alın bari, elimizde kaldı.
Nesrin.
Karınca kararınca hediyemizdir.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun, saygılar. Hadi biz kaçtık.
Kusura bakmayın ne olur.
Ula biz halden anlarız. Hadi işine bak bakayım hadi.
Görüşeceğiz yine.
Ne bu?
İnşallah.
Hediyeymiş.
Ne kadar kalabalık evmiş ula bura.
Ula o dolgun hanım da evin kızı mıydı acaba?
Nasıl böyle bir şey yaptın, nasıl? Yerin dibine soktun beni.
Ben oraya borçlarımı ödemeye gitmiştim. Oynamadım.
Gitmeseydin.
Hem orası kumarhane değil, kulüp.
Anne, neler olabilirdi biliyor musun? Yarın gazetelerin ilk sayfasında devlet ihalesini alan Adnan Ziyagil'in kumarbaz kayınvalidesi diye bir başlık görebilirdik.
Ben kumarbaz falan değilim, saçmalama. Zaten yemin ettim, bir daha elime bile almayacağım kağıtları.
Geçmiş olsun.
Ama gazetelere çıkması önlenmiş değil mi?
O da ayrı dava. Hilmi Bey'in eline düştük sayende.
Peyker rica etmiştir, ben mi aradım?
Kimlere boyun eğdik yani bir düşün. Adamın elinde büyük bir koz var şimdi.
Biz de dışarıda kutlarız diyorduk. Beraber olacaktık ne güzel.
Ben de çok istiyordum ama olmadı işte. Bihter darılmaz inşallah.
Söylerim ben.
Gerçi ben de ararım ama neyse canım. Çok öpüyorum hepinizi. Belki haftaya siz çiftliğe gelirsiniz Bihter'le. Hafta sonu birlikte oluruz.
Tamam bakarız, hoşça kal Sultan. Görüşmek üzere. Ablam. Duymuş besbelli, bana da söylemiyor. Gelemeyeceğim diye bahanesini söylüyor.
Tam Arsen Sultan zerafeti.
Ne oldu?
Paket yerine teslim edildi.
Dalga geçme şimdi. Hilmi Bey nereden çıktı?
Bence Nihat'ın işgüzarlığı. Ne gerek vardı?
Altından başka bir şey çıkmasın.
Ben de onu söylüyorum. Hayır, sanki babasını tanımıyor. Hayır, ona söylemeden önce bir aç sor değil mi?
Nihat'la konuşayım.
Yo yo, ben konuştum. Tembih ettim. Bir de bozuldu. Efendim, babası yardım etmişmiş. Mesele hallolmuş. Yani resmen ailenin hamisi kesildiler birdenbire.
Gerçekten hallettilerse mesele yok. Bu işe bulaşmadığımız iyi bile olur.
İnşallah.
Bihter annesinin yanında mı?
Galiba.
Nihat arıyor.
Heh. İş yaptı ya sırtını sıvazlatacak. Aferin alacak.
Efendim Nihat.
Evde herkes duydu. Çocuklar beni teselli ediyor, düşün. Çok güzel bir doğum günü hediyesi verdin bana. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz. Teşekkürler.